Kura hazırlanıyor değerli izleyenler. Az sonra sizlerle paylaşacağız canlı olarak. Çünkü bugün gerçekleşecek 8 kişinin katılması kafi ve bunu karşılayabilecek bir çoğunluk olduğunu biliyoruz. Bugün CHP İzmir Milletvekili Özcan Purçu da keza altını çizmiş oldu. Bir taraftan arkadaşlarım meclisi takip ediyorlar. Sizlerle paylaşacağız. Bir taraftansa tabii oradan çıkan sonuç nasıl işleyecek? Bunu merakla bekliyor olacağız. Bundan sonraki süreç nasıl işleyecek? Çünkü ne dedi CHP'nin adayı Deniz Karakurt? Ben çıksam bile itiraz edeceğim dedi. Bakalım itiraz edecek mi ya da mahkeme kararı sonucu farklı bir yere taşıyabilecek mi? Konuya İçişleri Bakanlığı dahil olabilecek mi? Birçok konuyu tabii ki merak ediyoruz. Şöyle bir baktığımızda Hüsmen Kırkpınar'ın, İYİ Parti İzmir İl Başkanı Hüsmen Kırkpınar'ın açıklamaları vardı dedik. Avukat Hamza Dağ'ı gösterdi ve o kura seçiminde o vardı ve biz bunu anlaşarak yaptık. Dolayısıyla cam fanusu öneren AK Parti İzmir Milletvekili Hamza Dağ'ydı. Ancak ne olduğunu anlamadık dedi. Biz bunu kendi avukatlarımıza da gösterdik. Sadece gülümsediler dedi Hüsmen Kırkpınar. Şimdi orada enteresan bir durum olduğunu iddia etti. Bir taraftan döndük. Bugün CHP cephesinden konuştuk. Olayı ele aldık. İzmir Valisi Yavuz Selim Köşker'i de yine ziyaret ettiklerini söyledi Özcan Purçu. Ve Sayın Purçu şunun da altını çizdi. Mahkeme kararının evet, görüntüler gelmeye çalışıyor. Arkadaşlarım sıcak bilgiyi de şu an paylaşıyor. Kura çekimi zannediyorum ki gerçekleştirildi ve AK Parti'nin adayı Aydın Pehlivan kura seçiminden çıktı. Dolayısıyla biz de Menemen'den gelen sıcak bilgileri sizlerle paylaşıyoruz. Şimdi işte bu ihtimalde söz konusuydu. Hemen sıcağı sıcağına görüntüler meclisten elimize ulaştığı gibi sizlerle paylaşacağız. Bir son dakika gelişmesi olarak da yine arkadaşlarım ekrana yansıtabilirler. Onu da sizlerle paylaşmış olalım. Baktığımızda hemen özetleyelim. Evet, kura düğümünün artık çözülmesini bekliyorduk. Yılan hikayesine dönmüştü ve bundan sonraki sürecin nasıl işleyeceğini de merak ediyorduk aslında. Evet, zannediyorum geldi meclis görüntüsü.
Arkadaşlar sakin.
Biliyorsunuz olmaz. Belki tutanak. Tamam. Tutanağımızı imzaladık. Bir de kura tutanağımızı getirsin müdür bey. Evet, Aydın Bey kim? Hayırlı olsun arkadaşlar. Başarılar diliyorum.
Valla bana göre en adil, en objektifi yaptık. Usulde olmamasına rağmen ceketimi bile çıkardım ki kolumu çıkarayım ne olur ne olmaz. Elime bu değdi. Bu artık Allah böyle hayırlıymış öylesin. Başka bir şey söylemeyen de var mı başkanım en son?
Dilek noktasında grubumuz adına bir konuşma yapmak istiyorum.
Ha. Bitirelim, ondan sonra son gündemde vereyim başkanım size. Şu tutanakları bir bitireyim. Yok yok, tamam kalsın başkanım. O işi Gerek yok.
Tamam, peki.
Gerek yok. Arkadaşlar divan üyelerimizle beraber yapılır. Sonra değerlendirmeleri. Seçim bitmiştir. Bundan sonra yazdı mı müdür bey? İkisini de hem meclis tutanağı. Ha, tamam. Sizler benden tecrübeli. Bunu da alın arkadaşlar. Müdür
Bugün Menemen'de hangi aday çıkacak merakla bekleniyordu. CHP tarafı biz bugün yine yokuz derken AK Parti adayı, AK Parti tarafı bugün düğüm çözülecek diyordu ve işte şu anda sizler de sıcak bir bilgi olarak ekranlarınızda görüyorsunuz. Kuradan Aydin Pehlivan çıktı, yani AK Parti'nin adayı. Aksoy'un tutuklanmasının ardından yerine seçilecek başkan vekilliği için yine bugün meclis bir araya geldi. Biliyorsunuz yılan hikayesine dönmüş şekilde sürekli veto yiyordu. Oy çokluğu sağlanamaması dolayısıyla ve yeniden çekilecek kura için Millet İttifakı adına Deniz Karakurt, Cumhur İttifakı adına Aydin Pehlivan başkan vekilliğine aday olmuştu. Çekilen kuradansa Aydin Pehlivan çıktı. Artık yeni başkan vekili Aydin Pehlivan. Şöyle bir bakarsak eğer, İzmir Valiliği kura çekimi sürecinin tamamlanması için Vali Yardımcısı Hulusi Doğan'ı görevlendirmişti ve meclisin olağanüstü bir kararla toplanması kararını aldırtmıştı. Ve dün yapılan toplantıda Millet İttifakı'nın katılamaması dolayısıyla oy çokluğu sağlanamamış ve meclis görüşmesi bugün ertelenmişti. Bugün 8 kişinin olması yeterli oluyordu. Hulusi Doğan Başkanlığı'nda başlayan toplantıda ilk olarak yoklama yapıldı ve 18 üyeyle 4'te 1 yeterlilik sağlandı. Ardındansa kura işlemine geçildi. Çekilen kura sonucunda Aydin Pehlivan Belediye Başkan Vekili seçildi. Şu anda da yine meclisten görüntüler bir taraftan ekranlarınıza geliyor.
Tabii bundan sonraki süreç, oradan gelen açıklamalar nasıl olacak? Bu iş burada bitecek mi? Bundan sonra CHP'nin tavrı ne olacak? Yine merakla beklenen konulardan biri. Düğüm çözüldü mü, çözülecek mi? Hatta dün sizlerle de konuştuk ya, tam aktaracaktık, meclise paylaşacaktık ki bir mikrofon takmaktan hızlı bir süre geçti ve bir baktık ki meclis oturumu kapatıldı diye. Bugün o sorun çözüme kavuşmuş görünüyor.
Evet.
Bundan sonra nasıl işleyeceği konusunda yine bugün konuşmuştuk aslında. CHP adayı Deniz Karakurt demişti ki ben çıkarsam yine de itirazda bulunacağım. Mahkeme kararını vermeden bu oylamanın yapılması doğru değil demişti. Bir taraftan baktığımızda AK Parti'nin adayıysa seçimin tekrarlanması gerektiğini, yasal olarak valiliğin böyle bir talebinin olabileceğinin altını çizmişti ve o kura çekiminin yapılması gerektiğini belirtmişti. İşte bugün nihayete erdi ki zaten yine sabah saatlerinde de konuşmuştuk ya, gün başlıyor derken sizlere 8 kişinin olması yeterli olacaktı ve bu da mevcuda baktığımızda kolaylıkla sağlanabilecek bir sayıydı. Yani bugün kura çekiminden sonuç çıkacaktı.
Bu isimler gerekiyor mu bunlar?
AK Parti'nin adayı mı, CHP'nin adayı mı?
Ben imzaladım.
Daha doğrusu Cumhur İttifakı ve Millet İttifakı demek tabii ki de daha doğru olur.
Onu ben de vereyim imzalayayım. Buradan çıkan diyerek altını yapayım ben.
Cumhur İttifakı'nın adayı mı, Millet İttifakı'nın adayı mı çıkacak diye beklerken işte Cumhur İttifakı adayı Aydın Pehlivan artık yeni başkan vekili.
Ver onu benim Mühür Bey. Buradan çıkan diyerek. Sizler de imzalamamız gerekiyor mu bunu?
Tekrar hemen bir dönelim meclise.
Buradan çıkan. Abla şunu da bir imzalayalım en azından. Allah ben işimi sağlam alayım da yarın bunu niye imzalamadın demesin ablam. Sen bizden tecrübelisin. Şunu da İmza imzaladık. Evet. Tamam. Peki. Arkadaşlar herhangi bir şekilde çok şükür sıkıntısız, hukuka uygun bir kura çekimi bitmiştir. Katılımı olan hem burada bulunan divan katiplerimize hem sizlere teşekkür ediyorum. Belediye çalışanlarımıza, valimizden gelen ekibimize teşekkür ediyorum. Değerli basın mensuplarının da görevlerine başarılar, onlara da teşekkür ediyorum. Hayırlı olsun diyorum. Oturumu burada kapatıyorum. Şöyle bir de vuralım, hayırlı olsun. Kolay gelsin.
Ve evet, haftalardır beklediğimiz sorun nihayete erdi. AK Partili, pardon CHP'li bir belediyeye AK Parti geçmiş oldu kura seçimiyle birlikte. Sıcak bir gelişme olarak da şu an ekranlarınızda kuradan Aydın Pehlivan çıktı. Menemen'de gözler bu kura seçimindeydi biliyorsunuz ki. Mahkemenin kararının beklenmesi ısrarla CHP tarafından talep edilip oy çokluğu sağlanamayarak kararlar veto edilirken bugün 8 kişilik çoğunluk sağlandı ve o kura çekiminden AK Parti'nin adayı Aydın Pehlivan çıktı ve CHP'li belediye böylelikle AK Parti'ye geçmiş oldu. Tabii bundan sonraki süreç nasıl işleyecek? Mahkeme hala henüz kararını vermiş değil. Mahkeme aksi bir karar verirse tekrar mı kura çekimi yaşanacak ya da verir mi? CHP'nin bu karar karşısındaki tavrı ne olacak? İnanın merakla bekliyoruz. Son olarak şöyle özetleyeyim, ben de sizlere veda etmiş olayım. Gözümüz kulağımız Menemen'deki kura seçimindeydi. Belediye Başkanı Serdar Aksoy'un tutuklanmasının ardındansa şu anda da canlı olarak görüyorsunuz toplu bir fotoğraf çekimi gerçekleşiyor. Siz izlerken ben hemen özet geçeyim ve durumu toparlayayım. Serdar Aksoy'un tutuklanmasının ardından yerine seçilecek başkan vekili için düğüm bugün çözüldü. Yeniden çekilecek kura için Millet İttifakı adına Deniz Karakurt, Cumhur İttifakı adına Aydın Pehlivan başkan vekilliğine aday oldu ve çekilen kuradan Aydın Pehlivan çıktı. Yeni başkan vekili Aydın Pehlivan, dolayısıyla düğüm de çözülmüş oldu. CHP'li bir belediye artık AK Parti'ye geçti.